Ahlak aslında şeyle örtüşüyor. Yani kainattaki kanunlarla örtüşüyor. Kainatın da bir ahlakı var, bir dizaynı var, bir tarzı var. İşte bir insan da ahlak deyince ben her şeyi anlıyorum. A'dan Z'ye hayatın her ünitesinde ahlakı görebiliriz. Güzel huyu görebiliriz, tavrı görebiliriz, disiplin. O ahlakın neticesinde aslında hayat disiplinli olur. Zamanı doğru tanzim eder, sözünde durur, emanete ihanet etmez. Efendim söyleyeyim, geçmişini çok rahat bırakabilir, affedebilir, gelecekle iyi kaygıları. Yani aslında biz iyi ahlaklı olmaya çalışıyoruz yani elimizden geldiği kadar. Bizim ahlakımızı bozan şey hücreyi de bozuyor bence. Yani ahlakı bozan şey hücreyi de bozuyor. Hücrenin yapısını da bozuyor. Yani manevi olduğu kadar maddi olan bir şey var bu iç içe yani etli şey gibi tırnakla tırnağın ete geçmiş hali gibi düşünün. Yani birbirinden ayıramıyorsunuz bunu. Şimdi zihindeki bir düşünce sizin eğer bir organınızı etkiliyorsa o düşünceyi etkileyen bir hafızadaki bir manevi pozitif ya da negatif şey de her şeyi etkiliyor demektir. O zaman aslında madde ile mana birlikte iç içe. Sol blokajı olan bir arkadaşımız maddi olan şeyleri çok net görür, çok net kavrar. Dünya maddeden ibaret zannedebilir. Sağ blokajı olan, çok aşırı olan bir arkadaş her şeyi duygusallıkla baktığı için dünyayı duygulardan ibaret görebilir. Şimdi ikisi de yanlış görüyor. Her zaman bunu söylüyoruz. O yüzden biz doğru olanı, orta olan yani o sırat-ı müstakim denen, yani İslam literatüründe sırat-ı müstakim deniyor. Uzak Doğu'da ne deniyor? Denge deniyor. Yani uyum deniyor. Yani ben işte o uyumu doğru yakalayan bir insan aslında ikisini birlikte evlendirirse gerçek o hayat ortaya çıkıyor. Ben güzel ahlakı da böyle tamamlandığını düşünüyorum. Onun göstergesi şu, hayatta göstergesi güler yüzlü olurlar. İnsanlarla iyi geçinirler. Bakın insanlarla, sırf kendi ırkıyla, milletiyle, diniyle değil, insanlarla iyi diyalog kurarlar. Ve herkese hak ettiği değeri verir. Şimdi bu da çok önemli. Hak ettiği değeri vermek için ölçün doğru olması lazım. Şimdi senin ölçün, kantarın, hurdacının kantarıysa kusura bakma hassas ölçüleri ölçemeyecektir. Ama senin ölçün kuyumcunun kullandığı tartıysa sen en küçük milimetrelik hassasiyeti bile ölçebilirsin. İşte bizim hassasiyetimiz o kuyumcuya doğru geldikçe güzel ahlak artmaya başlıyor. O zaman işte insana insan olduğu için değer veriyorsun. İnsana insan olduğu için değer vermenin ötesinde yaratandan dolayı değer veriyorsun. Güzel ahlak bence bütün canlılarla alakalı bir değerdir. Bugün çevreyi koruma, bugün bir çiçeği, böceği koruma o güzel ahlakın neticesi değil mi?
Öbür türlü adam çok rahat bir inşaat yaparken ne kadar hayvan öldürdüğünün farkında bile değil. O kadar kaba saba ki, o kadar ölçüleri kaba ki, tartıları kaba ki o koca inşaat yapmakla meşgul. Aslında orada ağaçları kesiyorsun, orada hayvanları öldürüyorsun. Yani inşaat yapmıyorum, yap ama yap, onları düşünerek yap. Yani ahlak deyince biz hep şöyle anlıyoruz. Utanmak, sıkılmak, şu bu. Ahlak bize yanlış anlatıldı. Ama güzel ahlak konuşmaktan çok yaşanması gereken bir şey olduğunu düşünüyorum.